Ampul veya flakondan ilaç uygulamamıza başlamadan önce ellerimizi tekniğe uygun olarak yıkıyoruz veya gereken durumlarda eldiven giymek gerekiyorsa eldivenimizi giyiyoruz ve işleme başlıyoruz. İşleme başlamadan önce malzemelerimizin son kullanma tarihlerini kontrol ediyoruz. Enjektörümüzün, ampul kullanıyorsak ampulün veya flakonun kontrol ettikten sonra işlemimize başlıyoruz. Öncelikle enjektörümüzü açıyoruz. Enjektörü açarken açma kısmı var. Bunu bu şekilde açıyoruz. Steril kısma dokunmuyoruz. Şöyle. Kınına taktık ve ampulümüzü kırıyoruz. Ampulümüzü kırarken şuradaki nokta kısmını veyahut da nokta yoksa da yazı kısmı bize gelecek şekilde şu şekilde kavruyoruz. Üç parmağımız ve baş parmağımızla kırıyoruz. Bu kırdığımız ampulü de herhangi bir yere koymuyoruz. Kesici delici alet kutumuza koyuyoruz. Daha sonra enjektörümüze suyumuzu çektik. Havamızı alıyoruz. Ve flakonumuzu aynı şekilde tarihini kontrol ettik. Açıyoruz. Ve şu şekilde tutuyoruz. Şu ortasındaki çizgi olan kısma şey yaparsak daha kolay gireriz. Yanlardan girmemiz biraz daha zor olur. Sıvıyı flakonumuza veriyoruz. Enjektörümüzü kenara bıraktık. Şu şekilde erimesini sağlıyoruz. Tamamen eriyik hale gelene kadar içindeki çözeltinin çözülmesini sağlıyoruz. Bakıyoruz. Evet, çözülmüş. Daha sonra istenilen miktarda flakonumuzdan ilacımızı çekiyoruz. Bunu çekerken de kolay çekebilmek için şöyle enjektöre bir 3-5 cc hava aldık ve şu şekilde verdik. Şöyle çekiyoruz. Ne kadar gerekiyorsa aldık. Yine aynı şekilde havasını alıyoruz. Ve ilacımızın kapağını takıyoruz. Bunu şimdi şu an kullanmayacaksak üzerine hangi ilaç olduğunu, tarihini yazıp o şekilde bırakıyoruz. Yoksa gelecek kişi kullanabilir veyahut da atabilir. Yazıp o şekilde bırakıyoruz. Bir de intramüsküler ilaç uygulayacaksak ucunu değiştirip o şekilde kullanıyoruz. Çünkü bu sterilitesi bozulmuş oluyor. Bu şekilde.